Amerika'da düzenlenen dünyanın en büyük fuarına katılım sağladınız. Pırlantalı ürünlerle ilgili yabancı müşteri olarak nitelendirilen Amerikalılar ve diğer yurt dışı müşterilerle ilgili neler düşünüyorsunuz? Fuar nasıl geçti?
Evet, burası dünyanın en büyük fuarı. Biz de hem ülkemizi temsil adına hem firmamızın gelişimi için katıldık. Zaten 30 ülke ihracatımız vardı. Fuar bizim için çok faydalı oldu. Biz de fuar için çok faydalı olduk. Neden? Müşterilerimizin bize olan teveccühünden anladığımız kadarıyla yaklaşık şu ana kadar 16-17 farklı ülkeye buradan ürün sattık. Paraguay, Uruguay, Şili, Meksika, Kanada ve çok farklı ülkelere, Amerika'ya da aynı şekilde pek çok farklı ülkelere temas edebildik buradan. Biz şu ana kadar gelişmelerden çok memnunuz.
Pırlantalı ürünlerle ilgili ne tarz ürünlere talepler daha çok fazlaydı?
Biz geniş bir koleksiyon hazırlamıştık. Daha kolay ulaşılabilen, kolay üretilen ürünlerden Türk işçiliğini gösterebildiğimiz çok daha detaylı ürünlere kadar genel izlenim bizde daha uygun, kolay ulaşılabilen ürünleri ama içerisinde bir artistliği olan, bir tasarımı olan, bir ruhu olan ürünlerin daha çok tercih edildiğini fark ettik.
Dünyada son 6 ayda altın alımı ile ilgili ülkeler genelinde de büyük bir talep ve arz oluştu. Bu pırlantalı ürünlere de yansıdı mı?
Evet, bizce yansıdı. Çünkü artık pırlanta lüks olmaktan çıktı. Günlük takılar haline de geldi. Bu yüzden bizce zaten daha uygun ürünler daha cazip olacak her zaman.
Türkiye'de pırlantalı ürünlere talep nasıl?
Türkiye'de aynı şekilde insanların bunu artık lüks tüketimden ya da yatırım ürünü olarak görmekten günlük hayatın içerisine dahil ettiklerini görebiliyoruz. Biz de bu gelişmeden memnunuz.
Fuar başarılı geçti diyebilir miyiz Türk katılımcılar için?
Genel olarak Türk katılımcıların ben memnun olduğunu düşünüyorum ama biz çok memnunuz.